Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar harika bir gün çünkü bütün ustalık ünvanlarını toplayacağız. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde ilk Nita'dan başlıyorum. Altın 3 yaptım. Yabani ünvanı varmış arkadaşlar. Hemen şunu alalım. Çok iyi ya. Yani bunlar bildiğiniz üzere artık oyundan kaldırılıyor arkadaşlar. Yarın bunu almışız zaten Colt'unkini. Arkadaşlar yarın şey olacak. Bildiğiniz üzere güncelleme gelecek ve bunlar artık başarılar kısmına eklenecek. Orayı da birlikte inşallah şey yapacağız. Maxlamaya çalışacağız arkadaşlar. Bugün birkaç tanesini sizle beraber alayım göstereyim istedim. Bayağı bir uğraştım çünkü bunları hepsini tamamlamak gerçekten zor oldu ama bildiğiniz üzere bayağı bir ekstra ödüller vardı. İşte %1000'e kadar çıkabildik. %2000 olur mu bilmiyorum ama zaten yarın son olduğu için yetişmez muhtemelen arkadaşlar. Şöyle bir yandan toplamaya devam edeyim. Rico mükemmel sevgili yazıyor. Bayağı güzel bu arada ünvanlar. Bunları zaten dediğim gibi artık yeni sistemi de Brawl Talk'ta izlemişsinizdir. Oradan takip edebilirsiniz. Artık bu kupa yolunda yeni bir sekme açılacak. Oradaki başarılar kısmından bu sahip olduklarınızı görebileceksiniz. Bu arada hep merak edilen bir şey var. Hani şu gümüş 3'e kadar olan ödülleri alırsanız gerisi zaten başarılar kısmına geleceği için tavsiyem eğer ki şu anda izleyip oynayacaklar varsa gümüş 3'e kadar tüm karakterleri tamamlarsanız geri kalanları almak için şansınız olacak. Bunu da burada belirtmiş olayım arkadaşlar. Hemen şöyle en son Daryl'a mı bakmıştık? Daryl'a baktık zaten. Bazılarını almışım galiba oynarken. Jeologmuş bunun Carl'ın ünvanı da. Bunları ama ben hepsini maxladım. Güzel olur diye düşündüm arkadaşlar önden almak. Şey yapacağım. Zaten bu kayıtlar işte kayıtlar mı başarılar olarak mı tam ismi ne diye geçiyor hatırlamıyorum ama orayı da zaten maxlamaya çalışacağım. Direkt ilk günden arkadaşlar hepsini oynayacağız. Zaten onlarla da alakalı videolar gelir büyük ihtimalle. Şöyle Jack'ininkine bakalım. Bunda neden böyle bir küfür <laughs> gibi bir şey olmuş, bu değişik bir şey tarzda yazmışlar ama gayet güzel yine bu şekil duruyor birazcık. Jack'inin konuşmasıyla alakalı mı bilmiyorum. Güzel bir ünvan bu arada. Hoşuma gitti nedense. Hemen diğerlerine bakalım arkadaşlar. Diğerlerinde ne var? Piper. Piper'ınki neymiş ismi? Merak ettim. Keskin nişancıymış. Bunları bilmiyordum daha öncesinde. Ben toplamışım ama büyük ihtimalle önceden altın 3 yaptıklarım. Bazılarını almamışım. Mesela birinkini yeni kasmışız. Kraliçe. Bence bu çok güzel. Mesela kız oyuncular için bence çok iyi bir isim. Yani ünvan olarak çok iyi bu arada kraliçe. Şeyde var mı bunun acaba? Kral olan versiyonu var mıdır? Bence çok iyi bir ünvan. Beğendim yani ismini. Böyle devam edelim arkadaşlar. Mortis'e geldik. Mortis'inki neymiş? Gece yaratığı. Yani yaratık çok isim olarak hoşuma gitmedi. Mortis'e daha yakışır bir şeyler olabilirdi belki. Ama yine de bunu da tamamlamışız. Böyle hepsini tek tek göstereyim. Burada ne var? Byron. Sansasyonel diye bir ünvan var. Bu da güzele benziyor arkadaşlar.
Yani bunların hepsini tek tek açarım ben zaten. Dediğim gibi oyunda da başarılar kısmı eklendiği zaman arkadaşlar oradan da şey yaparız yine. Tekrardan gelen görevleri sizlerle beraber maxlamaya devam ederim. Spike'ına bakalım. Şöyle işte bir kısmını sizle beraber açayım dedim. Geri kalanını da dediğim gibi açtıktan sonra videoları ben çok uzatmıyorum bu arada. Hani yoksa keşfetim kapalı kalıyor. Kanalı yeni yeni canlandırdığım için uzun videolar yapmamaya çalışıyorum. Onu da belirteyim arkadaşlar. Hani neden 4-5 dakika bu sıra atıyorsun diye merak eden varsa. Yani bu sıra videoları o yüzden biraz kısa tutacağım. Ama ilerleyen vakitlerde yine böyle 20 dakika 30 dakikalık büyük uzun videolar yapacağım. Keşfetim canlandıktan sonra türünün tek örneği diye bir Spike'ın bu arada ünvanı iyiymiş bu arada. Türünün tek örneği güzel bir ünvan bu arada. Crow'unkine bakalım hemen. Crow'da ne var? Gak Gak diye bir şey. Yani sempatik bir şey. Ünvan. Hoşuma gitti açıkçası. Böyle şu ikisini de alalım. Zaten dediğim gibi bayağı devam ediyor böyle tek tek bitiremeyiz bunları. Video çok uzun olur böyle. Kundakçıymış Amber'ınki. Aslında mantıklı ama kullanacağım bir ünvan değil büyük ihtimalle. Aa, bu Surge'ünki de bayağı iyiymiş bu arada. Kanka ünvanı var. Bunu da almışız. Ya arkadaşlar böyle hepsini tamamladım işte. Sizler de zaten tamamlayamadıysanız bile dediğim gibi gümüş 3'e kadar tamamlasanız yeterli bu arada. Arkadaşlar bu tarz videoların devamını istiyorsanız videoya rekor bir beğeni istiyorum. Zaten hepsini maxladım. Daha da başarılar kısmı geldi. Onları da maxlayacağım. Bu tarz içeriklere devam edeceğim. Özellikle kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü her gün canlı yayındayım arkadaşlar. Hem sizlerle beraber oynarız hem de işte bu tarz farklı içerikler yaparız. Farklı oyunlar da oynamaya başladık. O yüzden bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.